Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abi akşam mezatımız var. Şimdi şöyle kısaca bir şey özetleyeyim. Bu geçen Şerafettin abiden aldığımız göklerden bir takım kaldı abi. Bu erkeğe şöyle bir göstereyim.
Ayağı takıldı herhalde. Heh.
Şu da dişisi abi. Bunlar rahmetli Zabıta Mehmet amcamızın kuşlarından. Şerafettin abiden aldığımız gökler abi. Bir takım bu göklerimiz kaldı. Bu gökleri çıkartacağız. Abi şöyle bir takım size bozdumanlar çıkartacağım abi. Bu erkeğe, bu da dişisi abi. Şu kuşta. Abi kuşlar hiç ele alınmayan kuşlar abi. Şu erkeğe, şu dişisi, ikisi de makaslı, hiç havaya kalkmamış. Böyle bir takımda bozdumanlı çıkartacağız. Şimdi bir döndür abi bana. Şimdi ben dün kuşlar aldım abi. Özellikle de videolarını çekmedik abi. Ben size öyle söyleyeyim. Bırak bunları dursun abi. Özellikle de videolarını çekmedim abi. Onun da gerekli izahlarını ben akşam mezatta yapacağım. Şu bir kuşlarımızı bir tanıtalım abi önce. Hı, kanadını kırdı. İncittik. Durmuyorlar evde. Bir şey olmaz. O güzel. Ha. Abi şöyle bir tane dişi beyaz çıkartacağım arkadaşlar. Elde avuçta durursa. Kuş baş kanadı şu kadar. Şöyle yarım. Ben şimdi bu kuşun izahını yapayım. Bu kuş bebeyken 15 metre 20 metre arasında oynayan bir kuştu abi. Bu kuş beklendi. Tüyünü düzdü. Baş bir kanadı bu kadar kaldı abi. Baş bir kanadı bu kadar kaldı. Uçurucu abim kardeşim varsa bu dişiyi alacak uçuracak abi.
13 kuyruktu bu. Evet. 13 kuyruk bir dişi. Beyaz dişi bu. 10 gün sonra havaya vereceğiniz abi kuşu. Kuş normalde hazır. Bebeyken 15 metre 20 metre civarında oynuyordu. 15-16 kere atlıyordu. Gayet muntazam bir kuş. Kanat tüyden çıkması beklendi. Kuş tüyden çıktı. Baş kanadı kaldı. Bu kuşu uçuracağınız abi. O gitsin. Dur abi. Şöyle bir tane boz perçem abi. Bakın bir kuşlara. Ben bir çıkartayım abi. Şöyle bir bakın. Şu da boz kırganat. Bunların ikisi yuva kardeşi. Abi boz kırganat artık yavaş yavaş sokulmaya başlıyor. Şöyle tut abi kuşları. Boz kırganat yavaş yavaş sokulmaya başlıyor. Kuşları çektiğiniz zaman içeride dans ediyor abi, biliyorsunuz. Yani kuşun içeride takla atması benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Bozkır kanat 7-8 metreye yeni yeni giriyor abi. Uçuracaksınız. Kendi gözünüzle göreceksiniz abi. Tavanlardan aşağıda inmiyor kuş yani. Bu ikisi de yuva kardeşi. Evet. Kuşları doyurdum ben. Kuşları doyurdum. Abi yine şöyle bir tane beyaz dişi. Bu da 13 kuyruk olması lazım. 2, 4, 6, 8, 10, 12. Özür diliyorum. Öbürleri 13 kuyruk. Bir tane şöyle beyaz dişi. Ben kuşları doyurdum arkadaşlar. Şöyle. Bu da havada yeni başlayan bir tane dişi. Havada uçacak kuşum yok diyen abim kardeşi bu dişiyi de uçuracak abi. Kuşlar içeride normalde lastik gibi. Yani ama her zaman söylüyorum abi. Kuşun içeride takla atması benim için hiçbir şey ifade etmiyor. Kuşu çektiğiniz zaman şöyle. Bu da içeride normalde oynayan bir kuş abi. Abi şöyle bir tane boz dumanlı kirli erkek çıkartacağım maşallah. Bir tane de şöyle kirli perçem dişi abi. Bu kuşları da çıkartacağız abi akşamleyin. Bunlar da böyle. Şuradan beyazları bir alayım abi. Şu boz dumanlı şu. Şimdi bunlar bir geçsin abi şöyle. Geç. Abi şimdi şu iki tane çıkaracağım kuşu dikkatlice dinleyeceğiniz. Bu kuşun altından bebe uçuramazsanız istediğiniz zaman kuşları bana göndereceğiniz abi. Ben böyle konuşmam biliyorsunuz abi. Normalde böyle konuşmam ben. Bu iki tane kuşun altından bebe uçmazsa bu kuşları bana göndereceğiniz. Kuşların ikisi de lastik gibi. Tavandan aşağı inmiyor. İkisi de eke. Bunların ikisi bir takım abi.
İkisi de bir takım. Gerekli izaları detaylı bir şekilde ben yine akşam yapacağım abi. Hani şöyle bir bilmiyorum, elimizden bıraktığımız zaman bazı abiler kardeşler kuşun içeride takla atmasını çok önemsiyor ama kuşlar normalde beton gibi abi. Dur abi. Evet. Abi şöyle bir tane beyaz erkek maşallah, bir bakın kuşa. Şu da dişisi abi. Erkeğe uçmamış, kendi kendine dönüyor. Dişi eke. Abi dişinin baş kanatlarının gelmesine 4-5 santim var. Uçurmak isteyen abim kardeşim dişiyi uçuracak abi.
İçeride vurdu yani orada.
Ya içeride vurması önemli değil. Kuşların altı da çalışıyor. Bir, ben size öyle söyleyeyim. İki, dişi uçurduğunuz zaman eğer atması matması cilveli olmazsa kuşu kutuya koyun, bana geri gönderin abi. Ben normalde öyle kuş satmıyorum biliyorsunuz. Dişi baş kanatlarını kurutuyor abi. Tamam dursun abi. Dişi de baş kanatlarını kurutuyor. Onu da geldiği zaman uçurun, kendi gözünüzle görün. Kuşların altları da çalışıyor. Ha şimdi bu kuşları biz nasıl yaptık, nasıl ettik? Bundan sonra elimden geldiği kadarıyla video çekmeden kuş alacağım abi. Öyle söyleyeyim. Video çekmeden kuş alacağım. Çok nadir video çekeceğiz abi. Bundan sonra çok nadir video çekeceğiz. Çekmeden elimizden geldiği kadar videolarını çekmeden kuş alacağız abi. Evet, akşamleyin saat 9'da mezatımız var. Görüşmek üzere. Hoşça kalın abi.